Böyle bir gün bir daha hayatımda yaşamadım. Böyle bir gün görmedim ya. Yani bu kadar e, <clears throat> bir şeyler düzgün olsun diye şey yapayım, edeyim bilmem ne falan. Yani çok garip hissettim kendimi. Çok garip. Seni böyle gördüğümde zaten iyice gittim. Hiçbir şey kalmadı benden geriye.
Bir de Emre Bey'le, bir de bunun gelinlik tarafı var.
Evet. Böyle bir mini gelinlik gibi bir şey oldu ama.
Gibi. Yani prenses.
Prenses.
Prenses. Oldu.
Evet, gerçekten prensesler gibi olmuşsun. İnanılmaz yakışmış. Saçların, taç, elbisen. Biraz yorgun bakmasan sıkıntı yok ama. Çok mu duygulandın?
Evet. Ne bileyim. Yani şaşırdım. Böyle bir şey beklemiyordum şahsen. Düşünmemiştim yani. Yani sürpriz yaptığını falan düşündüm. Yani yine sürpriz yapmışsındır falan dedim.
Evlilik teklifi beklemiyor muydun?
Hayır, beklemiyordum.
Evlendirme programındayız.
Tamam da ne bileyim.
Ve senin evlilik yolunda ilerliyorum. Doğru. Yani belki de zamanını erken sandın ya da ne bileyim.
Ben, Yani olabilir. Ben şey, e, benim kadar istediğini bilmiyordum. Hani ben senden daha çok istiyorum diye tahmin ediyordum. Hani daha senin için zaman olduğunu düşündüm.
Allah Allah. Allah Allah.
Hani dedim Emre herhalde biraz daha zaman istiyor olabilir diye. Kendi kendime düşündüm.
Yok, hiç öyle Bir şey yok.
Hani.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç yani ben e, bir kere daha diyorum sana. Evleneceğim ben seninle. Bunun başka bir kaçarı yok. Duydun mu? Başka bir yolu yok yani. Bu kadar.
İlk başta ben sana söylemişim, şimdi sen mi söylemeye başladın?
Aynen.
Hazır mısın demek, ona buradan hadi git demek. Karşıdaki Tankut ona göre yani bak sen benim arkadaşımsın eyvallah ama.
Bir dakika Emre'yi de trollemeyin bu kadar, kapıyı kapatın hadi.
Ayça'cığım sen ver cevabını. Ben şöyle ilerliyorum yavaş yavaş.
Haydi. Eyvallah Ayça. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Yazdım yazdım.
Ya ama şimdi tamam sen arkadaşımsın kanka, sıkıntı yok da yani.
Bu işler böyle Ayça, arkadaş arkadaş yok.
Kanka gel otur yanıma ya.
Ya kardeşim ya.
Gel ya.
Bırak bunları sen boş ver. Ne varsa bende var.
Allah ne varsa sende var.
Nasıl savunuyor?
beş sıfır.
Hiç.
Tam bir melek gibi olmuşsun.
Sen beni melek gibi yaptın.
Emre de bozuk plak gibi aynı şeye takılmış. Melek gibi olmuşsun, sarıyor başa dönüyor aynı kelime.
İçinde de varmış melek olmak.
Kankam.
Ben bir şey yapmadım çok fazla.
Ya Ayça.
Niye bakıyorsun?
Nasıl ediyorsun ya?
<laughs> Aman boş ver, salla sağ sol hafiften.
Kamera Murat'a kaydı.
Sadece çok yapma.
Ay,
Rahat durun.
bir şey yapmıyorum, yaslanıyorum. Ne yapayım ya? Sıkıldım.
Aranızda on beş santim olması lazım.
Aşkım bir karış var mı aramızda? Tamam, bu kadar yeter.
Ne kadar güzel bakıyor Emre.
Bizde niyet belli.
Emre limon sıktık da bozulmuş.
Orada da niyet belli.
Ya boş ver dansı, gidin yemekleri yiyin ya.
Sen de dansa kaldırsana aşkını.
Ben dans etmek istemiyorum şu an.
Öyle mi?
Müzik gelmiyor ki, müzik gelse ben de dans edeceğim.
Cezalı galiba.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter.
Yavaş yavaş yavaş.
Sessizce, kimsesizce gönderdim dudaklarımı, öpme al yeter. Hiç tanımaz senin ellerini bilmez, yüreğim bilmez yüreğini. Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş, ah bu delilik sarsar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.
Bekleyin, verirler şimdi bir parça daha.
Tamam, bitti bitti.
Bugün ben çok mutsuzdum ama bir şey dikkatimden kaçmadı. Tankut Cansu'yla dans etti. Ve Cansu dansa kalktı. Düne kadar e, Cansu beni yanlış anlamasın diye dansa kaldırmayan Tankut ne değişti de sen bugün Cansu'yu dansa kaldırıyorsun?
Ne kadar
oynar. Bizim
Şov, şov başladı, şov. Yavaş kızı.
Dani ile böyle şov yaparken yere düşürmüştün, hatırlıyor musun?
Şurada koltuğa.
Adam her şeyi kitabına göre yapıyorlar.
Ay.
Ali. Mehtap'a dedi ya, bu dansı bana lütfeder misin?
Senin insan bozulmaz.
Ya çok enteresan. Suya dalan iyi. Ya abi sen nasıl bir adamsın ya?
Ne be?
Görmediniz ki. Onlar anladı. Seni var ya yakalamak, çözmek çok başka yemin ediyorum.
Böyle gördüğümde zaten
Biz kaçırdık orayı.
Yemekte ne vardı?
Ben görmedim ya. Emre Emre.
Paraya kıymış ya. Et almış.
Ya
Yüzün gülüyor. Tankut abi.
Hemen şimdi
Tankut, sen Cansu'dan hoşlanmaya başladın.
Gram yemek yememişler ya.
Herkesin derdi bir başka birader. O diyor ki sen Cansu'dan- O yemek.
Adamın hayatı yemek ya.
O senin havan.
Özür dilerim.
Kızdı mı bana? Aşkım kızdı mı bana?
Romantik dans çekiyor. O da o da kendi cinsinde.
Vallahi değil ya, bak görürsün.
Ya bir kez
Romantik ya.
Sen görürsün sen. Tatlı çocuk. Sen öyle bir göreceksin ki. Sen bekle. Kızdın mı bana aşkım? Özür dilerim.
Ya orada romantik an yaşıyorlar, yemek bekliyorsun.
Ne yapayım, onlar romantik an yaşayacak diye ben de Romantik an mı yaşayacağım?
yemek diyorsun. Ya sen yemek peşindesin, yeme artık ya. Adam realist yani.
Onlar romantik diye düşünüyor, ben yemeği düşünüyorum.
Sen hiç romantik değilsin.
Ayça ben de diyorum dinlemiyor beni abi.
Değil Emre'cim, değil. Değil canımın içi değil. Adam romantik değil. İlk geldiği günden çok romantikti. Artık beni aldı.
Yani ne alakası var?
Romantikliği unuttu.
Semih, Semih bir kilo verdi sayemde.
Nerede romantik değildim ki?
Romantik.
Ne, neyim romantik?
Ne bileyim ben işte öyle geliyordun gözüme.
Yaşam koçuyor be. <laughs> Koçuyor be, yaşam koçuyor.
Allah'ım ya.
Adnan gibi. Bunu da yemekle bağlayacağız. Yapacak bir şey yok.
İlk geldiğim günde dedim, yemek benim için çok önemli. Hiçbir şey gerek yok değil mi Nur? Sadece yemek olsa yeter.
Niye Nur'a soruyorsun?
Bir, bir çorba gördüm.
Çak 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 çak.
Niye Nur'a sordun?
Anladık bunu.
Abi niye Nur'a sordun?
Ya.
Ha, Cansel orada, Melis orada. Niye onlara değil Nur'a sordun?
Çünkü o ara Nur benimle göz teması kuruyordu.
Abo.
İyice mahvediyor, iyice.
Sen var ya, ben korkuyorum Batu senden.
Ya kötü niyetli değil yoksa bunları hesap edemez. İyice mahvediyor.
Ben korkuyorum Batu senden.
Demeyin öyle. Batu Nur'a aşık, Nur'u çok seviyor.
Kendi söyleme.
kırk kere söylersen kendi söylediği için söylüyorum.
Kendi söyleme.
Sevebilir o benim arkadaşımı.
İnkar edemez yani şu an.
Ben ikisini de seviyorum, sıkıntı yok.
Abo.
Ne oldu Adnan?
Niye ben seni de seviyorum Adnan?
Biliyorum canım.
O da Nur'u sevebilir. Ben Emre'yi de seviyorum.
Morardı.
Murat abiyi de seviyorum. Tankut'u zaten çok seviyorum. O ayrı, o çok böyle başka.
Hayır.
İmen İmen adını biliyorsun değil mi?
Tankut.
Baskül
Bu adam hiç romantik değil Tankut.
Bunu.
Ne olur bana bir yol göster, bu adam
Bir
Ormantik, ormantik,
romantik olsun azıcık.
Boğaç alıyor.
ormantik.
Dur Tankut, bu adam hiç romantik.
Ben Boğaç'la Pelin bunlar Boğaç.
Tankut bu adam hiç romantik.
Nereden biliyorsun sen?
Boğaç! Pelin!
Pelin kim ya?
Boğaç'la Pelin.
O kim?
Siz.
Batu.
Pelin kim, Boğaç kim?
Batu bana bak. Yok abi vallahi değil, bu hiç romantik.
Burada baksana şu bakışlarına baksana.
Bakayım bir.
Aşkla bakıyor bak bak bak.
Vallahi
Gözleri.
yok vallahi hiç.
Romantik, romantik.
İyice pislik değiştik ha.
Çok seviyor seni.
Bakayım.
Ya senin var ya aklını alacağım, aklını. Senin aklını alacağım.
Yemin ederim dövecek gibi söylüyor.
Senin değil, senin değil tüm Türkiye'nin aklını alacağım.
Yürü git, dövecek gibi söylüyor.
Tüm Türkiye elli sene
Allah Allah ya.
Halka mı oynuyorsun Batu?
benim yaptığım olayı konuşacak.
Ne yapacaksın da bu kadar konuşacak?
Tüm Türkiye'yi göstereceğim.
Gerçekten aklını alacak galiba.
Halka mı oynuyorsun Boğaç?
Doktor bulundu, bu aklım yerinden gidecekse.
Eyvallah.
Kardeşim ben söylediğimi yaparım.
Vuramadı yalnız.
Vallahi.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.